Evet. <laughs> Video alıyorum size.
İsmi neydi?
Hamam önüne geldik.
Söyleyeceğim miydi?
Okan.
Antik.
Kaç numara?
Burayı da restore ediyorlar. Sevecen konağı mıydı?
Ya biz var ya caddeye koyacaktık.
Cadde olur.
Değil mi?
Evet şimdi hamam önüne geldik.
Ben de bulabileceğimizi zannetmiyorum.
Nişan mekana bakıyoruz. Burada böyle birçok konak var. Nişan, söz, isteme için tutuluyor.
Yürüyeceğiz. Çok uzakta kaldık.
Solda gösteriyor burada ama.
Çok uzak mı? Kaç dakika?
Sen getirirsin, bir gidelim.
Ben aradan girdim gel.
Ben de size böyle çekiyorum konakları.
<laughs>
Böyle bir sürü konak var. Söz, nişan, kına için tutuluyor. Kardeşim de bakmışlar. Onlar da bakmışlar. Bir mekan bulmuşlar birkaç tane. Onlara bakacağız şimdi. Ay çok tatlı.
Yok mu burada?
Hadi.
Şöyle vereyim. Gerçi bunun bir kısmı kınayla alakalı.
Ha.
Resmi çekeyim deyince dedim herhalde resmi gönderecek.
Ne?
Ha, yok yok. Video alıyorum da ben.
Şimdi ne zamana gününüz belli mi?
Şimdi bir tane konağa geldik.
Mart'ın başı olarak düşünüyoruz.
6 Mart mı?
Organizasyon hazır.
Pazar 6 Mart'a geliyor.
Evet, 6 Mart.
Şöyle tahtı.
Gündüz akşam tercihiniz var mı?
Akşam.
Ha tamam, gündüzün doluydu. Yanlış hatırlamıyorsam
Beğendiniz mi Mustafa Bey?
Güzel.
gündüzüm dolu.
Tamam kapat şunu.
Akşam için konuşalım. Bir şey mi oldu?
Yok.
<laughs> Kişi sayınız kaç?
6'dan sonra olur.
Şöyle.
100 kişi.
100 kişi tamam.
Burası da böyle bir mekan.
Nişanda tahtı kaldırıyorum. Zaten arka fon elektrikli mumlukların falan hepsi duruyor. Oradaki masaları oraya yerleştiriyorum düzgün bir şekilde.
Tamam.
Bizim isteme de olacak.
Tamam.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
İşte birini giyersen diye hoş.
Evet.
Şurayı şöyle çek de abla bir genişliğini şey yapamadım.
Hı hı. Hı hı. Şöyle.
Nur Hanım, 2 dakika istersen bir aşağıya bir fiyat ver.
Evet. Hı hı.
Ben hanımefendi şeylerle ilgileneyim.
Tamam.
Bunlar fotoğraf çekiyor.
Hı hı.
Bize de bir fiyat hemen verirseniz.
70 kişilik
İnelim aşağıya biz de.
Ben size hepsi dahil, saydıklarımın hepsi dahil 3000 lira.
3000 lira.
Aha.
Bunu elini.
Fotoğraflar Hepsi.
Video, fotoğraf.
Fotoğrafçı, mekan olarak hediyemiz fotoğrafçı falan içinde çekilen pozların içinden video çekimini veriyor.
Kaç tane fotoğrafı var?
Bir de 20 adet baskı fotoğraf veriyor.
Tamam.
İstersen 20 adeti dijitalde olarak alabiliyorsun.
Onun dışında fotoğraf çekimi.
Onun dışında fotoğraf çekiliyor ama diğer kalan dijital vesaire almak istersen, bütün çekilen pozları almak istersen onu fotoğrafçınla konuşuyorsun.
Hı hı. Hı.
Ona ben bir şey yapamıyorum.
Anladım.
Herhangi bir şey yok.
3000.
Zaten
Müzik.
Müzik var. Var var.
Müzik falan var. DJ'im, servis elemanı falan onlar olması gerektiği için hiç saymadım. Hiç bahsetmedim.
Hı hı.
Ha,
Onu sorayım da.
Tarih?
içecekler, yiyecekleri tekrar bir bahsedebilir misiniz?
Ev yapımı
Tamam söyledi burada.
Burada var.
tarzı orada
Ha, var mı? Ha,
Var var.
yazıyor.
tamam.
Ev böreği, mini pizza, kurabiye, dereotlu poğaça
Hı hı.
Tarih belli miydi?
tarzı oluyor.
Ha, Mart'ın
Tarih.
6 Mart
6'sı.
6'ya mı geliyor?
Hı hı.
6 Mart pazar günü ise 6 Mart akşamım uygun.
Hmm.
Zaten gündüzüm dolu.
Kaç saat boyunca sürüyor?
Fotoğraf çekimiyle beraber 4 saati buluyor.
4 saat.
Normalde 3 saat organizasyon süresi.
4.
Ben sizi damatla bir saat öncesinden burada istiyorum.
Hı hı.
Dış mekan fotoğraf çekimiyle başlatıyorum.
Hı hı.
Kar, yağmur olmazsa dış mekan çekimi
Zaten önce istenecek de bir de ya.
Aynen, aynen.
yapıyoruz.
Mesela 6'da başlayıp 10'da mı bitiyor mesela, onu demek istedim.
Kaça oluyordu Mart'ın haftası?
Salona bakın geliyorum.
Ayın 6'sı.
6'sı oluyormuş onun.
6'sı mı? Ha. Buranın görseli de güzelmiş bak böyle.
Hı.
Evet.
Dünya ufak yer değil mi?
Buranın ismi neydi?
Ha? Dünya ufak yer var.
Aa, çok şık.
Öyle bakalım ya.
Hadi oturun bir <laughs> Çok şık, çok güzelmiş ya.
Ya hemen çekeyim ben.
Evet.
Belki şey yaparlarmış da.
Hmm. Burası da böyle bir salon.
Dünya ufak yer.
Düğün olmaz zaten. Kınaya belki ama kınaya da pist küçük değil mi?
Ufak, ufak yer.
Evet, pisti küçük. Ama çok şık duruyor ya.
5 Mart'ı sabah verdim, emin değildim. 6'sı müsait. Biraz anlatayım salonu, sonra da diğer kısmına geçeriz.
Şöyle. Hmm.
Bu benim nişan konsept masam. Bu arkadaki fonu da gelinler çok beğeniyormuş. Dün getirdim. En arkayı yeni yaptırmıştım, siyah fonu.
Hı hı.
Evet.
Bir de bu şimdi alternatifli oldu. Kumaş modaymış şimdi, öyle diyorlar.
Evet, bunlar moda şu an.
Ben onu seviyorum <laughs> diye. Onu da yeni yaptırdım.
Revaçta, evet. Çok hoş.
Nişan konsept masamız bu. Burası hamam önünde üst katı olmayan düz ayak tek salon. En önemli özelliğimiz düz ayak olması.
Hmm.
Yaşlısı, çoluğu, çocuğu herkes rahat rahat giriyor, çıkıyor bu salonda.
Hmm.
Bağımsız bir sahnem var. Öyle bir yuvarlağın ortasında ev gezmesi gibi sedirlerin ortasında eğlendirmiyorum. Masa sandalyeliyim. Masa sandalye ne işe yarar? Her şeyi herkes çantasını bir kenara asabilsin. Ayrı ayrı oturabilsin. Kız tarafı ayrı, oğlan tarafı ayrı, komşusu ayrı. Ona yarar. O yüzden 8 yıldır buranın sahibiyim. Burası hep böyle oldu, böyle olacak. Masa sandalyeli. Bunlar hep salonumun artıları. Mart ayını bilemem, hani Mart ayında soğuk olabilir ama gene de kar bile yağsa dışarıya iki masa atarız sigara içenler için. Hele yaz geldiğinde, Haziran olduğunda kınanızı yaptığınızda ne olacak?
Anladım.
Bu defa biz zaten şu iki kapıyı açıyoruz. Geniş iki kanat.
Birleşik salon oluyor bahçeyle. O bahçeye de rengarenk bistro masalar atıyoruz. Kına olunca bir erkekler hep bir ayrı olsun istiyorsunuz. İşte o zaman erkekleri yaz aylarında bol masa sandalye atıyorum, orada ağırlıyoruz. Bunlar hep benim salonumun güzel artıları. Şimdi yemekli mi kuru pastalı mı ona göre ikisi de kuru pastalı.
Kuru pasta.
Mart'ın hem zaten nişan farklı bir fiyat oluyor hem zaten aya göre fiyat değişiyor. Kişi sayısı sorayım, bir de ikisi için de fiyat vereceğim ayrı ayrı.
Nişan için 100 kişi.
Kına için?
Kına için de 250 falan.
Nişan kişi de şey, bir de isteme var ya nişan için.
Ha, istemeyi de burada düşünüyoruz biz.
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Aha, yani.
Bizim Instagram sayfamıza girin.
Hı hı.
Özellikle de görmek istiyoruz dedikleri için bu ara birkaç tane istemeyi de özellikle paylaştım.
Evet.
İstemeyi nasıl yapıyoruz, nerede yapıyoruz? Gelin içeride kahvesini yapıyor, beraber yapıyoruz. Genelde bu kısmı tercih ediyorlar. Şimdi iki alternatif var. Ya isteme masası şu oluyor, aile büyükleri burada oturuyor, herkes normal masasında. Gelin geliyor, kahvesini getiriyor, Allah'ın emri peygamberin kavli.
Hmm.
Veyahut da şurada bir U çekiyoruz, yan yana sandalyeler, önlerinde sehpaları. Gelin buraya getiriyor, dağıtıyor. Verdik gitti dedikten sonra sandalyeleri hop kaldırıyoruz, sizi yan yana diziyoruz, nişan merasiminde yüzeye geçiyoruz.
Hmm.
Genelde burayı tercih ediyorlar. Ondan sonra o öyle. İstemeyi yaparız. İstemeyi yaptığımızda tek istediğimiz sizden evinizdeki kahve fincanı takımınızı getirin. Ne damadınkine karışıyoruz ne zaten onda da bütün salonu dağıtmıyoruz. Hani bu temsili bir şey.
Anladım.
Tabii.
10-12 kişi oluyor ortalama onlara.
Aile büyükleri.
Ondan sonra onu getirin diyoruz. Bu böyle. Şimdi gelelim fiyatlara. İsteme ve nişan az kişi olacak dediniz. 4 çeşit kuru pasta, baklava, soğuk içecekler. Bunlar kınada da nişanda da aynı. Fotoğraf, video çekimi, ses sistemi, DJ. Bu nişan masası içerisinde, kınada da kına tahtı içerisinde. Nişanda paket buraya kadar. Bunun fiyatı 3500 lira. Kuru pastası, içeceği, fotoğrafı, videosu, konsept masası 3500. Kına oldu mu üstüne de daha eklemeler oluyor. Ne oluyor? Gelinin kaftanını ekliyoruz. Bu sene yeni kaftanlar yaptırdım. Muhteşem. Daha da güzel oldu. Bir sürü kaftanım var. Kaftan içinde iki tane nedime içinde kapıda hoş geldin karşılamasıyla başlıyorlar. Dans gösterileri kına merasimine kadar onlar yapıyor. O içinde bir de kına malzemelerinin içinde. Gelin buymuş bir de meğerse. Ben hep oraya bakıyorum ya.
<laughs> Hayır, ben değilim.
<laughs> Ve ayıp ederdim, şimdi onu düşündüm.
<laughs> Yok, ben değilim.
Benim bu.
Niyeyse ona bakıyorum diye siz de gelirsiniz.
Teşekkürler.
Kına malzemelerinin de içerisinde kına tepsisi, sepeti, yaş kına, gelin damat örtü, eldivenleri teflere kadar, halay mendillerine kadar. Kınada yapacağım bir şey kalmıyor. Biz diyoruz ki kuaförünü düşüneceğim burayı tutunca zaten. Her şey bize ait.
Hmm.
Kıyafetini bile biz veriyoruz artık diye. Ne dedim? 3500 lira şey.
Nişan.
Nişan dedim. Kınada tarih belli değil ya. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve pazar günlerini ben hafta içi algılıyorum. Eğer öyle olduğunda 200-250 mi dediniz?
Gene 200-250 ayrı ayrı söyleyeyim. 200 kişilik paketim o da bahsettiğim günlerde 7950 lira. 250 kişi, evet 7950. 250 kişi de 8400 lira. Cuma günü olursa 500 lira daha ekliyorum. Cumartesi olursa 1000 lira daha ekliyorum.
Hmm. Anladım.
Yani 200 kişi 7950 iken cumartesi kına yapmaya kalkarsan 8950, cuma yaparsan 8500 gibi bir rakam. Pazar olursa sorun yok. Pazar olunca gene 200 kişi 7950, 250 kişi 8400. Ben şimdi broşüre yazayım, kafalar karışır. Bana tekrar et desem ben bile unutacağım.
Geziyoruz. Burası şöyle hemen Hamamönü'nün karşısı Hamamönü. Burası da böyle konakların olduğu yer. Mesela yazıyor Kına Konağı diye, Ordu Konağı, değişik konak isimleri yazıyor. Size de fikir olsun diye böyle ben birkaç yer gezeceğim, sizle beraber gezelim bakalım.
Kına konağına bakalım mı?
Beğeniyoruz. Nasıl?
He?
Güzel değil mi?
Güzel. Şu kına konağına bakalım mı?
Ha bakacağız.
Şu kına konağına bakalım mı?
Ben de yeniden bir kına falan söz yeniden yapmaya karar verdim. Çok hoşuma gitti çünkü. <laughs>
Burada kız isteme organizasyonunu burada yapıyoruz.
Aa, çok şık.
Fotoğraflarda da hem ev ortamı çıkmış olur.
Aynen, gerçekten ev ortamı gibi samimi.
Hı hı. Vallahi güzel.
Evet. Geç baba. Sen isteyeceksin. Köşeyi seç. <laughs> Nerede? Şurada şöyle ikiniz yan yana oturursunuz. Ay çok.
Ya oraya çok bırakmıyorlar da <laughs> gelen misafirler. Aslında genelde damat beyi şöyle alıyorum. Önüne bir sehpa.
Biz şöyle düşünüyoruz abi. Bir saat öncesinden sadece aile hani birinci dereceden.
Tamam. Aslında bütün çiftlerden istediğim o ama hiç onu denk getiremedik.
Öyle yapacağız.
Ha, bir saat öncesinden.
Biz nasip olursa.
Daha güzel olur.
Bir saat önceden geleceğiz.
Saati o şekilde söyle.
Çünkü bu sefer diğer misafirlerden de illa burada oturmak isteyen oluyor.
Hmm.
Siz de yok diyemiyorsunuz. Biz de yok diyemiyoruz.
Aynen.
Alan biraz daralıyor. Burada isteme
Ama biraz otur da ayağını.
kahve ikramımız efendim. Kahve ikramı akışı da şöyle genel anlatayım size. Burada hani gelin damat atıyorum oraya oturduk. Kız istememiz yapıldı. Ondan sonra gelin hanımı aşağı gelin odamız var.
Hı hı.
Damat beyin kahvesini yapmak için aşağı kat alıyor. Orada fotoğraf çekimi istersek anlaşmamızda ya da kendiniz fotoğrafçınızı getirirseniz.
Evet.
Orada da hani fotoğraflarımız oluyor. Damat beyin kahvesini yaparken, cezveden kahveye dökerken, dökülecekse tuz, biber gibi şeyler dökülürken. Daha sonrasında diğer garsonlarım da aile büyüklerine kahve ikramını yapmış oluyor.
Kaç kahve dağıtıyorsunuz?
25-30'a kadar verebilirim.
30 kişiye mi? Tamam.
Zaten çekirdek ailede bugüne kadar 120 kişilik organizasyon da yapsam hep yeterli oluyor. Sizin sayılarınız ne olacak peki toplam?
100 kişi olur, 100 kişi olur. Şöyle istemeden.
Yok, istemedin mi?
İstemeden. He.
Toplam. Yok nişan.
Sen şey.
Nişan 100 kişi de hani oturacağım 30 20 şey.
Tamam. 100 kişilik organizasyonda, 120 kişilik organizasyonda olsa burada aile büyükleriyle olacağın sayı en fazla 20-25 kişi. Ondan sonrası kahveye zaten gerek kalmıyor.
Aha.
Tabii. Zaten öyle olur bizim.
Yine ayakta bekleyenlere de veririm yani yettiğince kahve. 25-30 kişiye kadar verebilirim. Burada kahve ikramı, damat beyin kahvesi yapıldı, verildi. Onlar yapıldıktan sonra çikolata gelecekse çikolata tutuldu. Sonra üst kata yüzük merasimine geçiyor.
Hadi geçelim.
Üst kata da bakalım.
Üstüne bakalım.
Bak şu resim köşesi de çok güzel.
Şuna yukarıya bakalım.
Yasemin'in burada olmuştu. Hadi çıkalım. Hı.
Evet.
Ben çekeyim de yine. Şunlar da şey herhalde yüzük tepsisi.
Orada.
He, bak pek değiştirmişler. Ya şuradaydı evet tahtı. Hmm.
Hmm.
Burası daha büyük. Kınası olduydu burada.
Kimin?
Yasemin var ya bizim arkadaş onun. Çok güzel.
Konseptimiz bu şekilde. Alınmadı alınmayacaksa damat fincan takımımız var.
Hmm.
Yüzük tepsimiz var. Makas eksik sadece, o da aşağı kattadır.
Hı hı.
İşte gelen hani dağıtılacaksa hediyelikleri bu alana koyabiliyor.
Kaç kişi oluyor bu?
Burada 130 kişiye kadar sedir puflarla ağırlıyor.
Şunları şöyle öne çektim.
Hmm.
100 kişi pazar günü öğlen de akşam da aynı istediğiniz gibi kız istemeli nişan organizasyonumuz var. İsterseniz katılıp bakabiliriz. Hani nasıl geçtiğine.
Hmm.
Organizasyondan 2 saat öncesinde giriş katta da bu katta da klimalarım var. Şu anki gibi olmayacak. Organizasyon olmadığı için açmadım. Sıcaklıkta bir sorun yaşamayız. Salon tip klimam burada da var. Aşağıda da duvar tip klimalarım var.
Kokteyl olarak.
Hemen menümüzü de anlatayım. Kahve ikramımız var. Garsonlarımız olacak. Organizasyonu organize etmek için ve müziklerle ilgilenmek için iki tane ses kolonumuz var. Bir DJ'miz olacak, bayan DJ'miz. Hem yönetim yönlendirmede yardımcı olur. İşte aşağı gelin odasına kahve yaparken gelin hanım götürmekte, çıkarken sizi yönlendirmede, müzik çalımında DJ'miz olacak. İkramlık olarak da aparatif bir şey istersek şu şekilde.
Hmm.
İçerisinde sakallı poğaça, mini patatesli poğaça, tatlı tuzlu kuru pasta ve etsiz çiğ köfte oluyor. Bu porselen tabakta kişiye özel gelecek. Yani 100 kişiye 100 tabak şeklinde gelecek.
Evet.
Cam bardakta kola, fanta, limonata sınırsız oluyor. Pepsi'nin ürünlerini kullanıyorum.
Bardakta mı gelecek?
7 günün fantasını, Pınar'ın limonatasını kullanıyorum.
Bardakta gelecek mi?
Bardakta değil mi abi?
Cam bardakta gelecek.
Yok, bardakta gelmezsin.
Ayrı öyle
Bardakta kimse içmiyor.
Niye?
Bardakta olmaz çünkü açık olmaz.
Hijyen konusu için güveniyorum da.
Hmm.
tekli de alabiliriz ya.
Kapalı olsun.
Kapalı içecek bende yok. Onu siz getirirseniz veririm.
Fotoğraf çekimini nasıl yapıyorsunuz?
Bardakta içmiyorlar.
Yapıyor musunuz daha doğrusu dışarıda ya da içeride?
Var anlaşmamız. Yiyecek içecek kısmı bu şekilde. İsterseniz içeceği dediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Aha, içecek olmaz.
Yaş pastada iki katlı maket pasta kesimimiz oluyor. Organizasyon son bir saat kala yaş pasta kesimi yapıyorum nişan pastasını.
Paket mi?
Maket pasta kesimi olacak.
Hı hı.
Şu anda en iyi düğün salonuna da gitsem maket pasta, çünkü Sağlık Bakanlığı orijinal pastayı yasakladı.
Hmm.
Orijinal dilimli yaş pastamızda kalpli dilimli yaş pasta gelecek. Yine 100 kişiye 100 tabak şeklinde servis edeceğim. Yaş pasta da içerisinde var.
Fotoğraf hemen onu da söyleyeceğim.
Fotoğraf.
Fotoğraf çekimi, video çekimi, videoda ister misiniz mesela?
Hı hı, aynen.
Fotoğraf videoda şöyle. Öğlen akşam nasıl tercih ederiz? Onu söyleyeyim.
Akşam.
Akşam üzeri.
Akşam 6 gibi ilk önce aslında dış çekimi alıyorum çift.
Hı hı.
Fotoğraf ve kamera bu meydanda ve biraz daha yukarılara yürüteceğim. Tarihi konaklar olduğu için güzel pozlar çıkıyor. Daha sonrasında isteme anında yine fotoğraf kamera devam.
Evet.
Burada yüzük kesiminde eğlenceli sonuna kadar fotoğraf çekimi, kamera çekimi olacak. Dış çekim, iç çekim fotoğraflarda bir sınırlama yok. Hepsinin dijitalini vereceğim. Dijital verdiğim için de sınırsız pozlama. 500, 600, 700 kare dilediğiniz kadar çekin.
Çok iyi.
Video kamerada en baştan, yani isteme anından olur. Dış çekimde video kamera çok bir işe yaramaz.
Hı, yok.
İsteme anından organizasyon burada bitene kadar videoda çekilecek.
Tamam. Şeyi de görelim. Ben kahve yapılacak yeri de göreyim.
Fiyatı ne demişti?
Orada da fotoğraf çekiliyorsa ya.
Bu şekilde 3250 lira fiyatım olur 100 kişi için. Kuru pasta, çiğ köfte, yaş pasta.
İçecek.
İsteğiniz var mı? Fakat şeyiniz var mı?
Mesela içeceği pardon siz bardağa
Resmini gösterdi. Menüyü diyor da.
Menü var, menü var mı?
koyacaksın ya.
Gösterdi.
Bardağa koymayın, masaya koyun. Herkes kendi bardağına koysun.
Şimdi ben 2,5 litrelik kolalar alıyorum. Onu mutfağımda bardağa doldurup servis ediyorum.
Anne boş ver.
Bunu yalnız şöyle söyleyeyim.
İçiyorlarsa içsin.
Ya yine tabii sizin tercihinizdir de. O bütün pandemi sürecinden beri ben bu işi yapıyorum. 5 yıllık bir sektördeyim. Pandemiden önce açıldım.
Yok canım.
Hiç içmiyorum diyen olmadı. İlk pandemi başladığında evet sizin dediğiniz gibi.
Genişliği nasıl?
Çok iyi.
Kutu meyve suyu çıkartmıştım o zaman. Herkese kutu meyve suyu veriyordum.
Gençli. Kınasını yaptı burada. Hani nişan için çok iyi.
Ama şu anda hiç çekinen yok abla. Hatta ben sana şu kadar net söyleyeyim.
Bizim arkadaş burada kınasını yaptı.
Yaptığım için bir hafta sonu gel kendin de göreceğim.
Hatta o zaman kırmızı taht vardı şurada. Onu kaldırmışlar.
Maske takan dahi şu anda yok.
Böyle söz için yeri hazırlamışlar.
Yani onun için de demiyorum yani. Kimi mesela bardakla içiyor.
Hiç görmedim.
Yani şunlar öne gelir.
Bak sürekli servis
Biz hiç içmeyiz. Ben buraya gitsem
Şöyle.
ettiriyorum.
bardakla gelse
Şimdi restoranta gitsem bardakta gelse içmez misin?
Buna da sadece şey ekleriz.
yok. Ben böyle düğünlerde hiç içmeyiz biz.
Ne ekleriz? Hiçbir şey de eklemeyiz.
Tamam abi.
Bardakla gelen
Yüzük bir tanesi aşağıda dedi.
Eğer o özellikle hani sorun varsa benim öyle anlaşmam yok.
Buna şey konur yüzük.
Hı.
Yine istersen alırım ben sana tepsi.
İstersen kutu meyve suyu, kutu kola onları ben maliyetten düşerim, sen getirirsin servis ederim.
Birkaç süs eklerim ya. Bir şeye gerek yok.
Benim hani çünkü
Ne dersen ayrı ayrı.
Şu nasıl?
anlaşmam oluyor.
Bu da güzel.
Stoğumdakilerin hepsi 2,5 litre.
Değil mi?
Evet.
Bunun ismini yaptırıyor mu?
Ağzımızın tadı bozulmasın.
Ama içerik kısmından ne kadar düşerim?
Şöyle mi?
Ha, ağzımızın tadı mı yazıyor?
200 lira düşerim.
Hı hı.
Damat nerede?
Kola.
Damat kahvesi.
Ha. Şu eskide kaldı ama onu da
Ha, evet.
3 lira 3000 lira yapayım evet.
belki değiştiririm.
İçecekleri düşerim. İçecekleri sadece senin getirirsin.
Ama çok da almaya gerek yok ya.
Sen bilirsin. Eğer sonra kullanırım dersen cam hani şu kenarı metal var ya.
Hı hı.
Nasıl açıktı böyle değil mi?
200 lira yani. Suların
Bu daha iyi
Onlardan olabilir.
bardak su 200 lira valla bence de alamazsın <laughs> ama abla yine sen bilirsin.
tutuluyor ama. Hı.
2,5 litrelik kolaya ben 10 lira veriyorum.
Alınmazsa da ama
Sen küçükleri al,
Hadi.
Bunu da mı götüreceksin aşkım ya?
küçükler 2,5-3 lira. 100 kişiye sadece kola alsan
Ama nerede? Ha buradaymış lan.
Ağzımızın tadı bozulmasın diye lokum koyacak oraya.
İnanamıyor musun?
Önce tatlı yiyeceğim ben.
Kahve bozdu.
koysun.
Olmaz.
Hayır.
Yine cam bardak getir.
<laughs>
Hiç.
Hava şey mi koyacaksın?
Aşağıdaki bardağın temiz abla.
Neydi?
Pis bardak vermiyorum. Yine bardak vereyim.
Bal mı yoksa tuz mu?
Senin dediğin mantığa göre yine bir işe yaramaz.
Bak.
Bal mı? O zaman getirelim şöyle.
Senin dediğin mantığa göre ya kutu meyve suyu al ya kutu kola da al.
Bana dayanamaz.
Ağzınızın tadı bozulmasın canlarım benim.
Sudan da al bence.
Hı.
Ne kadar dedim?
Üşümedi değil mi?
Geçerler al ya. Şey olmaz, sorun olmaz. Ama ben sana bağlı.
3200 dedi değil mi?
İstiyorsan çıkarayım, sen kendin git.
250.
3250 tamam.
Hı hı.
Şöyle bir alayım da ben. Burası da başka bir konak. Antik konağı.
Hava burası da var şey bölüm.
Ha orası var aynen.
Ha, aynen.
Tabii tabii buraya da sehpa gelecek. İki konsept var burada.
Hı hı.
İkisi de kurulu olacak.
Ha.
Oradakinin aynısı.
Her şey içinde mi abi? Diğerlerinde saydıklarımızın hepsi.
Anlattığım her şey aynı abi.
Her şey aynı.
Aynen diyor.
Orayla buraya aynı değil mi? Orayla buraya aynı.
Kahveye de bakayım abi.
Aynen.
Hmm.
Burası daha iyi gibi duruyor.
Burayla buraya aynı.
Aynı.
İstemesi bile bunun nerede oldu.
Üst kat.
Şöyle.
Burada bayanlar için lavabomuz var. Alt katta da beyler için lavabo var.
Burası da antik konağı. Fiyatları çok uygun. Biz SÖZ, nişan isteme diye olarak düşünüyoruz artık. Moda o şekildeymiş. Şöyle göstereyim. Geç görünmüyor.
Güzel.
Evet değil mi?
Hepsi de güzel.
Aynen ya, konaklar çok güzel. Ay şu da çok güzelmiş. Antik konağı burası da.
Burada daha fazla kişi ağırlar.
Evet.
İstemeden.
Evet.
Hmm.
İstemeden sonra da hani eğlence kısmında beyler özellikle uzaklaşmak isterlerse eğlence alanında bu alanda oturabilirler.
Aynen öyle.
Aynen doğru, çok güzel.
Orada da giriş katta otururlardı. Burada da bu alanda otururlar.
Aynen öyle.
Evet.
Hmm. Ay çok hoşmuş şurası falan, değil mi? Taht köşesi gibi.
Abi git de sen bir çekim al.
Ay yani.
<laughs>
Dolu muymuş abi artık?
6 Mart öğlen dolu, akşam müsait.
Bunu şey yaparız.
Bize de akşam geldi zaten.
Abi.
Aynen müsait. Şu an için ikisi de müsait.
Çekeriz şöyle, biz buraya otururuz. Burada da isteme olur.
Baba.
He evet.
Ne olmuş bu canım?
Aynen. Çok güzel. Vallahi çok hoş.
Gelin odamız yine var burada da, bu katta.
Ha gelin odası orada.
Şurası herhalde değil mi?
Evet, kahve için yerimiz de orası.
Hmm. He, Havva bakar mısın canım? Ay çok güzel.
Kahve yapacağımız yerde gelin odamız burası.
Hmm.
Üst katta da bayanlar için.
Bak kahve makinesi de varmış burada.
Orada alt kattaydı abi. Burada bu katta kahve için yerimiz.
Burada daha iyi. Daha mutfak gibi.
Değil mi?
Şey de yani pisti de iyi oturacak orası bence daha iyi.
Evet dediği gibi bak oynayanlar aşağıda olur, sıkılanlar üst kata çıkar mesela.
Ha. Evet.
Evet güzel ya. Şöyle.
Burada da şey oyuncak ama çocuklar da soğuk olduğu için.
Var, burada da var.
Soğuk olur, onlar her türlü vakit geçirirler.
Herhalde.
Evet, bu.
Güzel baba. Değil mi?
Çocuklar yukarıda herhalde.
Çok hoş ya.
Öyle gel burası.
Diğeri de güzeldi, burası da güzel.
Ömür gel burası.
Gel, hı hı.
Burası gel.
Burada da yine klimalarımız var. Alt katta da var. Organizasyonların.
Burada şey var mı çocukların oynayacağı bir yer? Yok herhalde.
Bir tek burada evet o çocuk oyun alanı yok ama
He.
Ha,
Biri
biri geldi herhalde.
Ayağımız olmuyor.
Aynen.
Evet.
Ay şu pencereler falan çok şık geldi ya.
bugün bayağı yoğun vallahi.
Hadi oturun.
Hoş geldin.
Gökhan gel.
Gökhan gel. Allah'ım maşallah. Nazar değmesin benim kuzularıma.
Aa.
Araştırma.
Ablanın
Burası bizimkinden yani.
Evet.
Nasıl isterseniz.
Şuraya da biz girişte bohçaları şuraya koyarız direkt.
Nasıl isterseniz.
Buraya koyar, buraya geçeriz sonra.
Tabii oraya koyun, oraya koyun.
Ha, buraya.
Hı hı. Çok güzel olur.
Nasıl istiyorsanız.
Şey, burada tepsi de vardı değil mi?
Kapı açılışımız burada.
Tepsi.
Var yine yüzük tepsimiz, damat fincan takımımız var.
Ha, tamam.
Kapı burada bu şekilde açılıyor.
Tamam.
Biraz daha siyah ya, belki daha koyu olur.
Aynen, büyük ihtimal öyle geldi.
Hoşunuza gider.
Ya da karanlık olduğu için akşam
Renkli canlı.
Ha, akşam.
vaktiydi.
Olabilir.
Tamam, burayı şey yapalım.
Bak orayı da yaparız.
1000 lira kapora ücretim oluyor. Geri kalanını organizasyon bitiminde de verebiliriz.
3000 lira verdim.
3250 lira. İçeceği çıkartacaksak 3000.
Yok.
İçeceği verelim mi?
Yok yok böyle.
3000.
Katta zaten.
Burası istemeye uygunmuş.
Bu var misafir hani geldiğinde şey.
Ha? Evet.
İstemeye değil mi? Hı hı.
Değil mi abla?
Aa.
Ana salonumuz da üst kat. Orayı da gezin. Buyurun.
Hı hı.
Bu istemeye vermiyorlar mı? 2 dakika yapsak.
<laughs> Hemen karşı içinde.
Öbür tarafa geçsin.
Orada güzel ya.
Evet güzel ya.
Neyleri?
Onun aynası şöyle. Bu da aynayı oraya
Tam bir koruyacak.
Üst kata bakalım gel.
Annem köşesinde bir şey varmış, onu şey olmuş da ona bakın.
Mesela kınaya gelenlerin bir kısmı buraya da gelip oturabilir. Yukarıda oynamaktan sıkılır.
Ya zaten öyle diyor ya.
Aha, Hatice Hoca.
Her iş için bir köşemiz var.
Şimdi biz
Yani düzgün yapabilmek adına her iş için bir köşemiz oluyor.
nişan mekanında karar verdik.
Bu tarafta çocuk oyun alanımız mevcut.
Gelmişken kına içinde bakıyoruz.
Yine bayan deyince bölümümüzde bu kat diyor ki çünkü bayan misafirler şimdi ayakkabısından saçına özel
Gökhan salıncağı.
Ama bak şurası çok güzel.
hazırlanıp geldi mi çok hareket etmek istemiyor. Ana salona çıktığı zaman bayan misafirlerin hepsi bütün ihtiyaçlarını salona ihtiyaçlarını çekmiş olmuş oluyor.
Burayı da kına için bakıyoruz. Kız erkek kınası aynı olacak. Aa, şurası da çok şıkmış.
Profesyonel müzik sistemimiz var. Kına için hazırlandığımız katta sözler bir odası var.
Burayı da kına için bakıyoruz. Kız erkek kınası bir olacak.
Burada içerisinde sizin VC'nin alanımız var.
Şöyle göstereyim.
Burada sis makinesi var. İşte özellikle giriş isteyebilirsiniz.
Burası da 250 300 kişiye yakın yani.
Burada çıplandırmalar var. Çıplandırmaya giriş isteyebilirsiniz. Müzik istiyorsanız evin dans gösterisinden başlayıp odanın içine giriş yapabilirsiniz.
250 kişilik. Şöyle.
Tamamen sizin isteğinize bağlı bir içerik oluyor. Rahatlıkla gezebilirsiniz. Buyurun bakın.
Şöyle. Çocuk oyun alanı da varmış. 4 yaş arası. Ha, çocuk oyun alanı varmış bir de burada. Şöyle.
Bu nişan için de olabilir mi burada?
Olabilir abi.
Ne kadar fiyat?
Burası kına için.
Burada standart bir nişan 5000-5500 lira civarında yapıyoruz abi.
Şöyle.
Ya sayı belli fark etmiyor değil mi?
100 kişiden başlıyor. Kaç kişi bir şey?
Sevecen konağıymış. Burası da Hamamönü'nün hemen cadde üzerinde.
İşte size bağlı. Yani sen ne istiyorsan, içerikte ne istiyorsan içeriği seçiyorsun.
Şöyle.
İşte ne istiyorsan, fotoğraf istiyorsan
Nişan 100 kişilik mesela.
İşte ne içeriğe bağlı. Sorun yok.
Kokteyl.
Yok 5000 ise abi hiç sormamış ama.
Öyle sormuyor. Yani mesela içerik ne var onu sorayım.
Sorsan baba belki var.
Okey.
Ufak gelmez mi ya?
Kınaya mı?
Hmm.
Bilmem, bana yeterli gibi geldi ama.
O zaman şöyle burada yani sadece fotoğraf yaparım.
Var mı biraz?
Yok.
İç içe mi şeyleri, masaları falan?
Olmaz bayağı.
Bilmem, bakıyorlar.
Evet.
Hepsi.
Evet. Tarih? Abi orada içecek siz getirecekmişsiniz. Diğer içeriklerin hepsi aynı olacak. Aynı şekilde 10 lira, bu da 1000 lira fark eder.
Hmm.
Aynı şeyi buraya taşıyacak.
Çok güzel bir konsept yapmışlar. Buranın fiyatı büyük olduğu için 5000 küsür lira söylüyor.
Aynı kişi sadece buraya yaparsa 1000 lira fark.
Diğer yeri biz içeceği bizden 3000 liraya kiraladık.
Aynı sayı değişmezse.
3250 idi. İçeceği düştü, 3000 liraya kiraladık. Burası 5000 küsürmüş. Burası büyük olduğu için.
Onları aşağıdan yardımcı olun abi.
Size de fikir olsun.
Oraya başka şey.